Hayranı olduğum, Cumhuriyetini onurla ve gururla taşıdığım, bizi geri kalmış tüm ülkelerden ayıran bir ülkenin liderinin kızıyım. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün kızıyım. Bir Cumhuriyet kadınıyım. Hepimiz öyleyiz aslında. Ben belki magazinde gördüğünüz türevlerine benzeyen, sahneye çıktığında aynaları olandan beni farklı kılan, e, bunun altını çiziyor olabilmem. Cumhuriyete borcum, Türk kadınına borcum, ülkeme borcum, otuz senedir beni izleyen ve alkışlayan annelere borcum diye düşünerek Çocuklar Gülsün diye derneğini kurdum. Ee, biraz önce Arzuhan Hanım da, e, değerli kız kardeşlerim de yoluna engel olanlarla ilgili bir şeyler söylediler. Yani birileri sana engel olmak istese de sen onları dinleme. Ben derneği ilk kurduğumda iki seneye yakın e, benimle yazılı ve görsel medya, o zaman e, sosyal medya bu kadar fazla yoktu, çok fazla yazılıp çizildi. Ez cümlesi şuydu: sen kimsin de anaokulu açıyorsun? Sana mı kaldı anaokulu açmak? <laughs> Gülben Ergen dernek kuruyormuş. Reklamını yapıyor. Bir iki sene heves dediler. on dört sene oldu. Biz elli dokuz tane anaokulu açtık.
Bravo.
Teşekkür ederim.